Şekildeki modellemeye ait cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Baktığımızda, baktığımızda şu x kare olanın kenarlarına ne diyorduk? X, x, x. Şunun kenarına bir, kısa kenarına bir, uzun kenarına x diyorduk bu arada. Onu da söyleyelim. Burası x, burası bir, burası bir. Dikkat ederseniz şu kenar üç x artı iki. Yani burada üç x artı iki ile x artı ikiyi çarpmış. üç x artı iki, x artı iki. Nerede o? üç x artı iki, x artı iki Denizli'de var. Doğru cevabımız Denizli olmalıdır diyoruz. Bu kadar. Tamam. Burada x karelik olan da kenarların x'e x olduğunu, x'lik olan da kenarların x'e bir olduğunu, birlik olan da bire bir olduğunu düşünürsek herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Kareleri toplamı yirmi dört ve toplamları sekiz olan iki doğal sayının çarpımı kaçtır demiş. Şimdi bak, kareleri toplamı. Sayıları biliyor musun? Bilmiyorsun. Sayılara x de y de. X'in kareleri toplamı dediğimizde x'in karesi artı y'nin karesi. Bak kareleri toplamı, sayıların kendilerine x y dedim. Karelerine x kare y kare. Bu neymiş? yirmi dörtmüş. Bunu böyle yaz. Sonra toplamları sekiz demiş. He, toplamları sekiz ise x artı y sekiz. Bana neyi soruyor? Sayıların çarpımını. Sayıların çarpımı nedir? X çarpı y'dir. E, x çarpı y, x kare artı y kare, x artı y. Bunlar bana neyi hatırlatıyor? Tam kare özdeşliğini hatırlatıyor. Tam kare özdeşliğini kullanmam lazım. O yüzden ben burada x artı y'nin karesini alıyorum. sekizin karesini alıyorum. Her iki tarafın karesini alıyorum. Hocam neden alıyorsunuz diyebilirsiniz. Şundan dolayı bakın. X kare artı y kare tek başına yetmez.
Evet.
X y'yi bulmak için. O yüzden sadece x artı y de yetmez. O yüzden karesini almam gerekiyor. Bunu düşünmem gerekiyor. Burada bakın x kare artı y kare, x çarpı y tam kare özdeşliğinde olan bir şeydir. O yüzden burada bunun karesini almamız gerektiğini düşünmemiz inanılmaz önemli. Alıyorum. Birincinin karesi x kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki x y, ikincinin karesi y kare eşittir neye? altmış dörde. Şimdi burada x kare artı y kare dediğimiz, bakın şu x kare artı y kareye ne vermiş adam zaten soruda? yirmi dört. E tamam, yirmi dört artı iki x y eşittir altmış dört. Buradan devam edelim. yirmi dördü diğer tarafa geçirdiğimde altmış dörtten yirmi dördü çıkardığımda ne kalıyor? kırk. Yani iki x y eşittir kırk. iki x y kırk ise x y için ne söyleyebiliriz? ikiye böldüğümüzde yirmi diyebiliriz. Doğru cevabımız yirminin olduğu Ceyhan'dır. Şu verilmiş. Buna göre diyor A artı B ifadesinin değeri nedir demiş. Şimdi burada tam kare özdeşliklerini iyi bilmemiz gerekiyor. X eksi altının karesi şu diye verilmiş. beş x eksi üçün karesi bu diye verilmiş. Şimdi bakalım. X'in karesi, birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. X ile altıyı çarptığımızda altı x, iki katı on iki x. Ama nasıl on iki x? Eksi on iki x. O yüzden buraya a yerine ne gelmesi lazım? Eksi on iki. İkincinin karesi altının karesi otuz altı. Tamam, bitti. O zaman A yerine ne gelecekmiş? A yerine eksi on iki gelecek. Şurada beş x'in karesi yirmi beş x kare. Birincinin karesi tamam. Daha sonra dikkat ederseniz birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. beş x ile üçü çarptığımızda on beş x. iki katı eksi otuz x. Aradaki işaret eksi olduğu için burada da sorun yok. Daha sonra ikincinin karesi eksi üçün karesi diyebilirsiniz. üçün karesi diyebilirsiniz. Fark etmez. İkisi de artıdır. O zaman burada B ne olması gerekiyor? dokuz olması gerekiyor. B yerine dokuz geldiğinde ikisini topladığımızda eksi on iki artı dokuzdan ne elde ederiz? Eksi üç elde ederiz. Doğru cevabımız Adana olmalıdır. X artı bir çarpı x eksi bir eşittir on beş diye verilmiş. Buna göre x eksi üç çarpı x artı üç ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşit olur demiş. Değerli arkadaşlar, şu gördüğünüz şey iki kare farkı özdeşliğini hatırlatıyor bize, öyle değil mi? X artı bir, x eksi bir. İki terimin toplamı var, iki terimin farkı var. O zaman biz bunu x kare eksi birin karesi eşittir on beş diyebiliriz. Böyle yazabiliriz. Böyle yazalım zaten. X kare eşittir. Ne oluyor? Eksi bir öbür tarafa atarsak, çünkü birin karesi bir. Eksi bir olarak attığımızda ne olacak? Bu diğer tarafa on beş artı bir olarak geçecek. X kare eşittir on altı.
Eksi.
Çok önemli bir şey. X'i de bulabiliriz burada. Problem değil de. Şimdi x eksi üç çarpı x artı üçü bulmamız isteniyor. Senin x eksi üç çarpı x artı üç dediğinde iki kare farkı özdeşliği.
İki kare farkı.
O zaman burada ne yapmamız lazım? Ee, birincinin karesi x kare. İkinci terimin karesi ne oluyor? Burada iki kare farkında üçün karesi eksi dokuz oluyor.
Eksi
E buradan x kare eksi dokuz. E x kareyi bulduk. on altı. on altı eksi dokuz. on altıdan dokuzu çıkardığımızda ne elde ediyoruz? yediyi elde ediyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan olmalıdır. iki x artı bir çarpı iki x eksi bir ifadesinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada iki terimin toplamı iki terimin farkıyla çarpılıyorsa iki kare farkı özdeşliği vardır. Hemen iki x'in karesini alıyorum. iki x'in karesini alırken parantez karesini alın. iki x kare demeyin. Daha sonra birin karesini alıyorum. Bakın iki x'in karesi dört x kare. birin karesi bir. Aradaki işaret eksi onu unutmayalım. dört x kare eksi bir. dört x kare eksi bir hangi seçenekte var? Ceyhan'da var. Bu Hüseyin Erşen'i görsen yani gülersin zaten. Adamın tipi komik. Bir insanın tipi komik olur mu ya? Aynen öyle yani. Hani.